Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da silinen mesajları geri getirme konusunda bildiklerimizi sizlerle paylaşacağız. Detaylı olarak aktarımı bu videomuzda sizlere gerçekleştirelim. Telegram'da silinen sohbet ve fotoğrafların geri getirilmesi için birkaç adım mevcut. Ancak Telegram'ın kendisi böyle bir hizmet sunmamakta. Yani Telegram'ın kendisi silinen mesajları geri getirme özelliği sunmuyor. Harici uygulamaları indirmeniz gerekiyor. Harici uygulamalar, dosya kurtarıcı uygulamalar bulunuyor. Ancak bunlarla silinen mesajları geri getirebilirsiniz. E, onun dışında Telegram'ın üzerinden, kendi üzerinden gerçekleştiremezsiniz. Harici uygulamalar var. Telegram'da silinen mesajları geri getirme şeklinde, yani aslında silinen dosyaları geri getirme şeklinde bunları Google Play Store ve App Store'da bulabilir. Bu harici uygulamalar dışında e, Telegram'da silinen mesajları ne yazık ki geri getiremezsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.